Hayırların, fethi, şerlerin defi için, gönüllerimizin muradı, ibadetlerimizin kabulü, şehitlerimizin ruhu için, bir bilhassa da teşkilatımızın iftar yemeğimizin hayırlı ve mübarek olması için, cümle ölmüşlerimizin ruhu için Lillahi Teala Fatiha. Fethi, şerlerin defi, gönüllerimizin muradı, ibadetlerimizin aşkı, devletimizin ve milletimizin selameti için, on beş Mayıs'ta tekrar başarı elde etmek için, zafer elde etmek için bu davaya gönül verenlerin cümlesinden Allah razı olsun ve birlikteliğimizi daim eyle. Hayırların, fethi, şerlerin defi, gönüllerimizin muradı, ibadetlerimizin kabulü için.
Amerika Birleşik Devletleri'nin, batılı süper güçlerin vesayetinde terör örgütleriyle kurulan ilişkilerin Türkiye'yi götürmek istediği karanlık yoldur. Mesele bu kadar açıktır. Bir tarafta Türkiye'nin kalkınması, gelişmesi, özgürlüğünü devam ettirmesi, bağımsızlığını sürdürmesi ve Türk bayrağının daha da yükselmesi, ezanlarımızın sonsuza kadar devam etmesi, bir tarafta da Türkiye'yi vesayet altına alan, baskı altına alan ama bu baskıdan kurtulduğu için tekrar baskı altına almak isteyen Batı sisteminin Türkiye'nin önüne koyduğu yedili masa vardır. Yedili masa diyoruz çünkü yedili masanın yedili olduğunu sahipleri artık açıkça ortaya koydular. Ne diyorlar? Diyorlar ki biz Türkiye'de yeni bir anayasa istiyoruz. Yani anayasayla tanımlanmış bir statü istiyoruz. Kim tanımlanmış statü istiyor? Elleri silahlı, Amerika'nın ellerine tutuşturduğu tanklarla, toplarla Türkiye'ye saldıran katiller sürüsü P K K, P Y D. Bu alçaklara izin verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Soru bu kadar basit. Dolayısıyla Türkiye'nin yolunu açmak bizim bu topraklardaki bin yıllık yürüyüşümüzü devam ettirmek mecburiyetindeyiz. Bizim başka bir alternatifimiz yok. Türkiye iki bin iki yılında AK Parti iktidara geldiğinde yaklaşık üç bin dolar fert başına düşen milli gelir olan, toplam ülkenin ise yetmiş dört milyar dolarlık ülke geliri olan, gayri safi milli hasılası olan bir ülkeydi. Bugün Türkiye bir trilyon doların eşiğine geldi.
Siz bakmayın, bugünlerde bir konjonktürel kriz yaşıyoruz. Dünyada petrol fiyatları arttı, doğalgaz fiyatları arttı. Onlara ödenen paraların Türkiye'ye enflasyon olarak yansıdığını, hayatı pahalılaştırdığını biliyoruz. Ama çok şükür Türkiye bunların altından kalkacak politikaları arka arkaya devreye sokuyor. Önümüzdeki Perşembe günü Allah'ın izniyle Türkiye tarihinde ilk defa kendi doğal gazını Türkiye topraklarına, sisteme bağlayacak, sizin ocaklarınızda yanmaya başlayacak. Türkiye sadece doğal gazıyla, yerli enerji kaynaklarıyla, yani güneş enerjisiyle, hidrolik enerjiyle değil, aynı zamanda ilk defa nükleer enerjiyle tanışacak. Türkiye'yi yüz yıl geciktirdiler nükleer enerjiyle tanıştırma, tanıştırmamak için. Akkuyu'da Türkiye nükleer enerjiyle tanışacak. Nükleer enerji sadece ucuz bir enerji değil, aynı zamanda bir teknolojidir. Nükleer teknolojiye sahip olacak. Batılıların istemediği, Türkiye'nin önüne kesmek istedikleri esas nedenler zincirinde bunlar vardır. Türkiye'nin güçlenmesi, Türkiye'nin bir daha kontrol altına alınamaması. Onların endişesi budur. Amerika'nın endişesi budur. Amerikalı gazeteler, televizyoncular, yorumcular ne diyorlar? Erdoğan bir daha kazanırsa Türkiye'yi durduramayız. Evet, Türkiye'yi durduramayacaklar. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli Kızılcahamamlar, sevgili kardeşlerim, biz Türkiye'nin her sorununu çözecek durumdayız. Göreceksiniz, enflasyon düşüyor. Bu hayat pahalılığını da çok kısa süre içerisinde, inşallah bu yıl içerisinde bitireceğiz. Türkiye büyümeye devam edecek, sanayileşmeye devam edecek. Kalkınması hızlandıkça, büyümesi hızlandıkça refah seviyemiz artacak. Ben de bakanlık olarak bu göreve geldikten bu tarafa çalışanlarımızın, emekçilerimizin, emeklilerimizin bütün taleplerini karşılamaya çalıştım. En düşük emekli maaşını önce beş bin beş yüz liraya, şimdi yedi bin beş yüz liraya çıkarttık. Adamın biri size müjde vermek istiyor. Diyor ki size sekiz bin beş yüz lira yılda iki defa ikram ver, ikramiye vereceğim. Boş geçin. Biz her ay yedi bin beş yüz lira veriyoruz. Onun iki, senede iki defa vereceği ikramiyeye muhtaç değiliz. Dolayısıyla Türkiye çalışanlarıyla, emekçileriyle, emeklileriyle gelirini artırarak yoluna devam edecektir. Tarihimizde ilk defa, Cumhuriyet tarihinde ilk defa asgari ücreti dört yüz elli beş dolar yaptık. Temmuz'da yeniden bunların hepsini düzenleyeceğiz. Bugünlerde işçilerimizle toplu sözleşme yapıyoruz. İşçilerimizin gelirini artıracağız. Onları bu bayramda mutlu edecek bir toplu sözleşme müzakeresi sürdürüyoruz.
Onun için şunlarda, şundan emin olun. Türkiye büyüdükçe insanlarımızın sofrasındaki ekmeği artıracağız. Çocuklarımızın geleceğini daha iyiye götüreceğiz. Türkiye'nin savunmasını kimseye muhtaç hale getirmeyeceğiz. Muhtaç bırakmayacağız. Türkiye kendi bugün silahlı hava araçlarını yaptı. Yarın, yarın kendi savaş uçağını yapıyor. İlk testleri olumlu geçti biliyorsunuz. Kendi yolcu uçağını yapmaya hazırlanıyor. Bütün teknik çalışmalar, motoru yapıldı mesela. Onun için Türkiye'nin bölünmesinin isteyenler, Türkiye'nin güçsüzleşmesini isteyenlerin karşısında on dört Mayıs'ta ne diyeceğiz? Yeter, söz milletindir. Rahmetli Menderes bunu demişti. Cezalandırdılar. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu diyor. Cezalandırmaya kalktılar biliyorsunuz. FETÖ ihanetiyle, ama ne dedik? Onlara da meydan okuduk. Dedik ki yeter, söz milletindir. on dört Mayıs'ta Türkiye'nin şafağı yeniden aydınlanacak. Türk bayrağı yeniden yükselecek. Ezanlarımız bu topraklarda sonsuza kadar şafaklarımızı, tan yerimizi ağarırken sabah ezanlarımız kutlayacak. Ben bu vesileyle sizlerle bir arada olmaktan dolayı mutlu olduğumu söylüyorum. Hepinize tekrar afiyet olsun diliyorum. on beş Temmuz'da buluşmak üzere. Hepinize saygı sunuyorum.